Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir gün geçireceğiz. Ben şimdi birazcık ağaç kırayım. Kırıyorum. Yumruk gücümle kırıyorum. Şimdi bir tane odun kırdım. Şimdi ben bunu çatı ustası yapacağım Ama siz göremezsiniz. Ben görüyorum tek. Ha, koydum. Sonra sen tahta kılıç yapacağım. Biraz odun kırırsın. Tamam, tahta kılıç yaptım. Tahta balta yaptım. Bir tahta kazma. Birazcık fazla odun kırdım ama neyse. Siz ağacın kırıldığını da görmüyorsunuz ama neyse. Ben birazcık madene ineceğim. Bakın şimdi, hop. Şaka yaptım şaka, ben yere eğildim. Neyse, ben birazcık burada geçineyim. Bakayım. Aa, burada bir yerde tavuk var mı? Tavuk var mı? Ha, tavuk burada mı?
Biraz daha ileride.
Burada mı?
Arkanda.
Ha tamam, kesiyorum tavuğu.
Ha, kes.
Kestim. Şimdi tavuk etini yiyeceğim. Birazcık acıkmıştım. Karnım gurulduyor. Oh. Oh, tavuk eti bitti. Kemiği kaldı sadece. Neyse arkadaşlar, ben biraz daha savaşayım ama ya, savaşamam. Arkadaşlarım nerede? Lan benim arkadaşlarım nerede? Ah. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Minecraft'ta bir gün geçiremedim ama olsun, birazcık bir yarım gün falan geçirdim. Neyse, görüşürüz, bay bay.